Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam mim. Zâlikel kitâbu lâ raybe fîh huden lil muttaqîn. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Hayrukum men teallemel Kur'an ve allemeh. Sadaka Resulullah. Rabbimize hamdü senalar olsun, şükürler olsun. Bizleri bu akşama yetiştirdi, ulaştırdı. Yine o yüce yaratıcımıza sonsuz hamdü senalar olsun, şükürler olsun ki bizleri türlü türlü nimetlerle, farkına vardığımız, varamadığımız çeşit çeşit nimetlerle nimetlendirdi. Elhamdülillah. Rabbim istifade ettiğimiz bu nimetlerin kadrini, kıymetini bilebilmeyi, şükrünü rızasına muvafık bir şekilde eda edebilmeyi hepimize nasip eylesin inşallah. Nimetler hakkında gaflete düşmekten, hata etmekten, kıymet bilmezlikten cümlemizi muhafaza eylesin. Kur'an-ı Hakîm'inde buyurduğu üzere Estaizu billah, Bismillah. ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Sonra o gün o nimetlerden sorulacaksınız buyurduğu günde bizleri hesabında noksanlık çıkmayan, bizleri katında mahcup olmayan kulları arasına katıversin Yüce Rabbim.
Yine hamdolsun Rabbimize ki bizlere evlerimizden çıkıp buraya kadar gelebilmeyi, buraya kadar gelebilecek sağlığı, sıhhati vesaire imkanları da nasip eyledi. Elhamdülillah. Bu vesileyle sağlık koşulları yerinde olmayan, gerek hastanelerde gerek evlerinde şifa bekleyen tüm hastalarımıza Yüce Rabbim Şafi ismi şerifiyle şifalar ihsan eylesin inşallah. Hastalarımızla ilgilenen, onların bakımını üstlenen kardeşlerimize güç, kuvvet lütfeylesin Yüce Rabbim. Gerek hastalarımızın, gerek hastalarımızla ilgilenen kardeşlerimizin bu süreçte çekmiş oldukları sıkıntılarını günahlarına kefaret eylesin Yüce Rabbim. Kimin nerede nasıl bir derdi, tasası, kederi var ise hayırlısıyla o derdinden, tasasından, kederinden felaha erebilmeyi nasip eylesin Yüce Rabbim. Evlatlarımızdan, çocuklarımızdan zararlı alışkanlıklara müptela olanlar var ise onların da tez zamanda o zararlı alışkanlıklardan kurtulabilmelerini nasip eylesin. Yüce Rabbim evlatlarımızı, çoluğumuzu, çocuğumuzu Kur'an ahlakı ile ahlaklandırsın inşallah. Bizleri kendisinden sonra gelen nesli en güzel şekilde yetiştirenlerden, evladını, çocuklarını dini İslam üzere, Kur'an üzere, sünnet-i seniyye üzere yetiştirenlerden eylesin Yüce Rabbim. Evlat büyük nimet, her nimetin hesabı olduğu gibi evlat nimetinin de hesabı olacak. İnşallah o nimetin de kıymetini bilebilmeyi Yüce Rabbim hepimize nasip eylesin. Kıymetli müminler, değerli Müslümanlar, Ramazan ayı hızlı bir şekilde akıp giderken her geçen gün Kadir Gecesi'ne, her geçen gün bayrama doğru yaklaşmaktayız. Bu vesileyle Yüce Rabbimizden tekrar diliyoruz ki İnşallah tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, kılmış olduğumuz namazlarımızı, yapmış olduğumuz hayır ve hasenatımızı dergâh-ı izzetinde kabul eylesin, makbul eylesin Rabbim. Bundan sonra da Ramazan'ın kalan kısmını rızasına uygun bir şekilde, razı olacağı şekilde geçirebilmeyi, ihya edebilmeyi Yüce Rabbim hepimize nasip eylesin. Ramazan ayında sağanak sağanak yağan rahmetten, bereketten müstefid olanlardan eylesin bizleri.
Her bir anı sevap olan, her bir ameli salihe karşılığı kat kat verilecek olan, fazlasıyla verilecek olan şu mübarek zaman dilimlerini ganimet bilebilmeyi, fırsat bilebilmeyi, gereği gibi değerlendirebilmeyi Yüce Rabbim nasip eylesin. Kıymetli müminler, değerli Müslümanlar, Ramazan-ı Şerif'in başlarında yapmış olduğumuz sohbetlerde Ramazan'ı değerli kılan unsurları bu kürsülerden anlatmıştık. Bunlardan bir tanesi oruç ibadetiydi. Bakara suresi 183. ayeti kerimesiyle birlikte oruç ibadetinin üzerimize farz kılındığı bildirilmiş ve Ramazan'a has olarak farz kılınan bu oruç ibadetinin Ramazan'ı değerli kılan en önemli unsurlardan birisi olduğu bu kürsülerden ifade edilmişti. Yine Ramazan'ı değerli kılan hususlardan bir tanesi de yine Bakara suresinde geçtiği üzere Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an. Ramazan öyle bir aydır ki o ayda Kur'an indirilmiştir. Mesajının gereği Kur'an'ın bu ayda indirilmeye başlanması, bundan dolayı Ramazan-ı Şerif'in oruç ayı olması yanında aynı zamanda Kur'an ayı da olduğu, Ramazan'ı değerli kılan özelliklerden bir tanesinin de Kur'an-ı Kerim'in Ramazan-ı Şerif içerisinde inmeye başlaması olduğunu yine bu kürsülerden dile getirmiştik. İşte bizler de bu akşamki sohbetimizde inşallah ezana kadar olan vakitte Kur'an-ı Kerim, Ramazan-ı Şerif'in Kur'an ayı olması konularından bahsedeceğiz. Kıymetli müminler, değerli Müslümanlar, Kur'an-ı Kerim hepinizin bildiği üzere Fatiha suresiyle başlıyor. Fatiha suresinin hemen devamında Bakara suresi geliyor ve Bakara suresinin ilk ayetlerinde Rabbim bu akşamki işleyeceğimiz konuya temas ediyor. Az önce sohbetimin başında da okumuş olduğum ayeti kerimelerde Yüce Rabbim şöyle buyuruyor. Estaizu billah, Bismillah. Elif, Lam, Mim. Zâlikel kitâbu lâ raybe fîh huden lil muttaqîn.
Zalikel kitap. İşte bu kitap. Şu an bahsettiğimiz Ramazan-ı Şerif ayı içerisinde inmeye başlayan kitap, Kur'an. La raybe fih, hak olduğu konusunda, doğruluğu konusunda hiçbir şüphe bulunmayan bu kitap. Hüdellil müttakîn, müttakiler için, Allah'tan korkanlar için, Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için, Rabbini sevenler için, yarın huzur-u ilahide Rabbinin katında, Rabbinin yanında, Rabbinin huzurunda mahcup duruma düşmemek isteyenler için, mahcup duruma düşecek amellerden kaçınanlar için, Rabbini sevenler için, Rabbim Allah diyenler için yol göstericidir, hidayet rehberidir. Eğer ki kişi müttakilerden olmak istiyorsa, eğer ki kişi takvaya erişmek istiyorsa, eğer ki kişi Rabbini sevdiğini iddia ediyor ve Rabbi tarafından da sevilmek istiyorsa, Kur'an'ın rehberliğinde adımlarını atmalıdır. Herhangi bir hususta nasıl davranmam gerektiğini kendisine sorarken, Kur'an bana ne diyor? Rabbim bana bu konuda hangi mesajları veriyor? Onu bilmeli ve onun gereğince amel etmelidir. Aksi takdirde Kur'an-ı Kerim'in rehberliğinden istifade etmez. Kur'an-ı Kerim'in onun önünü aydınlatmasına, onu karanlıklardan aydınlıklara çıkarmasına fırsat veyahut da izin vermez, Kur'an'dan istifade etmez, Kur'an'dan yararlanmaz ise, kıymetli müminler, o zaman bu kişinin navigasyonu Rabbimizin rızası değil, Kur'an değil, ya nefsidir, ya şeytandır, ya da başka şeylerdir. Düşünün, dünyevi hayatta sadece ibadet hayatında değil, sadece yatsı namazını kılarken değil, sadece teravih namazını kılarken değil, yolda yürürken mesela Kur'an'ın rehberliğinden kişi istifade ediyorsa, Rabbinin istediği bir yürüyüşü gerçekleştiriyor demektir. Hocam ne demek? Kur'an-ı Kerim bizim yoldaki yürüyüşümüze de mi ışık tutuyor? Veyahut da yoldaki yürüyüşümüzle de mi alakalı mesajlar içeriyor? Elbette öyle kıymetli müminler, değerli Müslümanlar. وَلَا تَمْشِي فِي الْأَرْضِ مَرَحًا. Yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Bak, yürüyüşüne karışıyor. Sen diyor yeri delemezsin. Boyca da dağlara erişemezsin. Enin belli, boyun belli, haddini bil diyor. Kibir. Kibiri yasaklıyor. Öyle kibirli olma diyor. Tevazu, alçak gönüllü. Kibir kimin huyudur? En başta şeytanın huyudur. Şeytanı şeytan yapan vasıftır kibir. Oysa kibrinden önce şeytan son derece Allahu Teala'ya son derece güzel bir şekilde kulluk eden bir cin. O kadar çok kulluk ediyor ki meleklere dahi önderlik yapabilecek konuma kadar yükseliyor. Ama kibrine yenik düşüyor, efendim aşağıların aşağısına dönüşüyor. Allah'ın lanetine uğruyor. Bakın kibir nereden nereye götürüyor. وَلَا تَمْشِي فِي الْأَرْضِ مَرَحًا. Yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Bakın yolda yürüyüşümüze karışıyor Kur'an. Efendim esnafız, ticaret yapıyoruz. Kur'an oraya karışıyor. Sakın diyor aldatma. Bak aldatanlar oldu geçmişte. Kur'an anlatıyor bunu. Geçmişte hata yapan kavimleri anlatıyor. Helak olan kavimleri anlatıyor. Okuyun bunları diyor. Bunlardan ders alın, ibret alın. İbret alın ki aynı onların başına gelen sizin başınıza gelmesin diyor. Medyen halkından bahsediyor Kur'an. Şuayb Aleyhisselam'ın gönderildiği kavimden bahsediyor. Bunlar ticarette son derece ileri gitmiş fakat daha sonra çok kazanmışlar ve azmışlar. Azmışlar, ölçüde tartıda hile yapmaya başlamışlar. Meşru'nun dışına çıkmışlar, gayrimeşruya sapmışlar. Şuayb Aleyhisselam bunları uyarmış. Yapmayın demiş, ölçüde tartıda hile yapmayın. Kur'an-ı Kerim'de sure indirilmiş, sure Mutaffifin suresi. Veylül lil mutaffifin. Veil olsun, yazıklar olsun diyor Allahu Teala. Kime? Lil mutaffifin. Ölçüde tartıda hile yapanlara veil olsun diyor. Bak, önümüze ışık tutuyor Kur'an-ı Kerim. Ticarette nasıl bir yol izlememiz gerektiğini bizlere bildiriyor.
Aile hayatında, sosyal hayatımızda nasıl bir tavır takınmamız gerektiğini bizlere bildiriyor. Peygamberlerden örnekler gösteriyor. Peygamberler evlatlarına, çocuklarına nasıl davranmışlar, babalarına nasıl davranmışlar, bunları anlatıyor. Ders alın diyor. Hata yapanları da anlatıyor, doğru yapanları da anlatıyor. Siz diyor hata yapanlardan olmayın diye. İşte hüdellil müttakin, yol göstericidir, hidayet rehberidir Kur'an. Bugün bir kişi Kur'an'ın rehberliğinde hayatına çeki düzen veriyorsa, davranışlarını, sosyal hayatını, ticaretini, gelirini, giderini, yaşantısını, aile hayatını Kur'an'a göre ayarlıyor ise bu kişi inşallah dünyası ve ahireti abad olanlar safında yer alacaktır. Fakat bugün kişi ticaretini menfaatine göre şekillendiriyor, nefsine göre şekillendiriyor, Kur'an'ın ne dediğini çok umursamıyorsa, örneğin onlar öyle adamlardır ki diyor, bak adam diyor, adam, Kur'an-ı Kerim adam diyor. Adamlık yani bu cinsiyet olarak adam değil. Er, sözünün eri. Öyle güzel insanlardır ki onlar diyor, hiçbir alışveriş, hiçbir ticaret onları Allah'ı zikirden alıkoymaz. Allah'a kulluktan alıkoymaz. Düşünün ki bir kişinin ticareti onu Allah'ı zikirden alıkoyuyorsa, ibadetten alıkoyuyorsa, Allah'a itaatten alıkoyuyorsa, şunu yapma dediğimizde, ya yapma diyorsun da o zaman da kazanamıyoruz, ne yapacağım, bunu illa yapacağız diyor. Yalan söylüyor, hile yapıyor, Allah'a itaatten uzaklaşıyor. İşte o şey onu Allah'a itaatten alıkoyuyorsa, o kişi bu ayeti kerimenin o adamlar dediği, o er kişiler dediği safta yer alamaz. Yer alamaz. O yüzden Kur'an-ı Kerim'e karşı kıymetli müminler, aramızdaki mesafeyi biraz daha şöyle kapatalım. Sanki Kur'an'la aramıza biraz mesafe girdi. Sanki Kur'an'la biraz biz haşır neşir olmakta zafiyet gösteriyoruz. Kur'an'ın hükümleri konusunda, Kur'an'ın önümüze çizdiği yol, hüdellil müttakin, müttakiler için yol gösterici olma vasfı konusunda sanki biraz zafiyet gösteriyoruz.
Ve bunu yaptığımız zaman inanın ne yediğimizin ne içtiğimizin tadını alamayız. Kazandığımızın bereketini göremeyiz. Bugün insan çok kazanıyor gibi oluyor ama nereye gittiğinin farkında değil. Bir bakıyor elde avuçta bir şey kalmamış. Bereket kaybolmuş. Niye? Demek ki bazı yerlerde açıklar var. Bazı yerlerde delikler var. Oradan kaybolup gidiyor. İşte bunların tespiti de Kur'an'la mümkün. Bunların tespiti sünnet-i seniyye ile mümkün. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem demedi mi veda haccında? Sizi iki şey bırakıyorum, onlara sımsıkı sarılırsanız yoldan çıkmazsınız, sapıtmazsınız. Onlar Allah'ın kitabı Kur'an ve peygamberinin sünneti dedi, bu mesajı verdi. Peki biz bu iki emanete sımsıkı sarılabiliyor muyuz? Kur'an'a karşı Kur'an'ı öğrenme, Kur'an'ı anlama ve Kur'an'ı yaşama konusunda ne kadar hassasiyet sahibiz? Bugün miras paylaşımında örnek birçok kardeşin arasının açılmasına sebep olan, kardeşin kardeşe, evladın anne babaya, anne babanın evlada düşman olmasına, hatta daha ileriye gideyim kan dökülmesine varıncaya kadar birçok olumsuzluklara sebebiyet veren miras konusundaki anlaşmazlıkların temel sebebi Kur'an'dan uzaklaşmak değil mi? Kur'an ne diyor değil de menfaatim ne diyor düşüncesinin peşine takılmak değil mi? Bugün bir kişiye diyorum ki bir miras olayında şuradan diyor bana diyor şu kadar para gelmiş. Tamam, sana oradan o kadar para gelmiş ama bu yapılan paylaşım Kur'an'a göre bir paylaşım değil. Sen bu parayı ak süt gibi yiyemezsin, içemezsin. Şu andaki paylaşım Kur'an'ı paylaşım değil. Hiç kimse orasında değil. Olmuş olsun diyor, vermişler ben alırım diyor adam, umurunda değil. Kur'an'ın miras paylaşımı umurunda değil. Düşünebiliyor musunuz? Veyahut da işte ticaret yapıyor, kredi kullanıyor, faizli kredi falan filan. Yapma, etme, eyleme. İşte Kur'an bak ne diyor? Efendim ya olur mu diyor, hangi devirde diyor. Bu devirde başka türlü yürümüyor diyor. Ne yapacağım diyor, mecbur yapıyoruz diyor. Öyle de yürümez. Sen yürüyor zannedersin ama yürümez. Yürümez. Kur'an-ı Kerim zekatı emrediyor. Malının belli bir kısmında fakirlerin hakkı vardır diyor. Onları fakirlere vereceksin diyor. Bunu okumuyor, bunu efendim bilmiyor. Bugün zekat konusundaki büyük zafiyetin sebebi bu.
Özellikle normal zekatın yanında öşür konusunda mesela bir öz eleştiri yapalım. Bir araştırma yapalım, soralım çevremize. Köylerde tarımsal ürünlerle geçinen kesimde kaçta kaç öşür veriyor insanlar? Kaçta kaç? Onda bir çıkarsa öpün başınızın üstüne koyun. Onda bir çıkarsa, 10 kişiden bir kişi öşürünü veriyorsa öpün başınızın üstüne koyun. Yok. Uzaklaştı insanlar, bilmiyor. Ben anlatıyorum böyle gittiğimiz yerlerde, cemiyetlerde, şurada burada. Allah Allah diyor. Hocam diyor ya sen bunu ilk defa duyuyoruz diyor. İlk defa niye? Kur'an'ın emri, Kur'an'dan uzak durmuşuz, uzak kalmışız. Bugün maalesef bizim hayatımızı, bizim yaşantımızı, bizim sosyal hayatımızdaki her adımımızı Kur'an'ın dışında başka etmenler yönlendiriyor. Düğünlerimizi ele alalım veyahut da başka davranışlarımızı ele alalım. Kur'an'a ne kadar uyuyor? Tesettürümüzü ele alalım. Ya ibadetimiz bile Kur'an'dan uzaklaşmış durumda. Tesettür mesela. Nur suresi 31 diyor ki başörtülerinizi yakaların üzerine sarkıtın diyor. Yakaların üzerine himar diye geçer, humurihinne, başörtülerini yakalarının üzerine sarkıtın diyor. Bugün başörtülü bacılarımız, ablalarımız başörtüsünü kafasını sıkıştırıyor, içine koyuyor. Bu başörtüsü değil ki. Tesettür bu değil. Bak Nur suresi, merak edenler bakabilir. 31. ayette anlatılıyor. Okuyalım bunları. Ahzab suresi 59'da tesettürün gerekliliği anlatılıyor. Okuyalım. Okuyalım ki inşallah yarın huzur-u ilahide dara düşmeyelim, sıkıntıya düşmeyelim. Rabbim bizi Kur'an'ı okuyanlardan, Rabbim bizi Kur'an'ı anlayanlardan, Rabbim bizi Kur'an'ı yaşayanlardan eylesin inşallah. Dünyada Kur'an'ın rehberliğinde, sünnet-i seniyenin rehberliğinde bir hayat sürebilmeyi Yüce Rabbim hepimize nasip eylesin. Kur'an'ın emirleri mucibince, sünnet-i seniyenin gereğince amel edebilmeyi ve böylelikle inşallah dünyası ve ahireti abad olanlar safında yer alabilmeyi Yüce Rabbim hepimize nasip eylesin. Peygamber Efendimiz buyuruyor, hadis-i şerifle bitireyim. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve onu öğretendir diyor. Rabbim bizleri Kur'an'ı öğrenenlerden, Rabbim bizleri Kur'an'ı öğretenlerden, neslini de evladını, çoluğunu, çocuğunu bu bilinç üzere yetiştirenlerden eylesin inşallah. Lillahi Teala'l Fatiha.